Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Bugün sizi zamanda bir yolculuğa çıkaracağım. Konseptin adı Geriye Dönüş Günü diyorum. Geçmişte aklımızda, zihnimizde yer eden elektronik ürünleri anlattığım bir seri bu. Ve ilk konuk da Nexus 5 olacak. Ama Nexus 5'i anlatırken Nexus projesinden de bahsedeceğim size. Nexus projesi Google'ın aslında Android'i yaymak ve Android'in işlevselliğini göstermek adına ilk etapta çıkardığı bir telefon serisi. Hatta telefon sonrasında tablet ve çeşitli elektronik ürünlerde de genişliyor bu seri. Lakin bu proje 2010 yılında başlayıp 2016 yılında bitiyor. Bu 6 yıllık süreçte çeşitli telefonlar piyasaya sürülüyor. Ama bence kırılma halkası Nexus 5 oluyor. Nexus 5 bu serinin kaderini belirliyor aslında. Sonrasında üzerine modeller geliyor. Lakin Nexus 5 sonrası dikiş tutturulamıyor ve proje rafa kaldırılıyor diyebiliriz. Nexus 5 ürün özelinde daha fazla konuşacağız ama seriyi konuşmaya devam edelim. 2016 yılında bu süreç bittikten sonra Google Nexus projesinin sonlarına doğru bir de Android One programını başlatmıştı. Bu programda çeşitli telefon üreticilerini bu yazılım altyapısı diyelim buna girerek ürünlerini güncel tutmalarını ve Android'in saf ve temiz haliyle kullanmalarını olanak sağlıyordu. Ancak bu proje de çok uzun süre sürmedi. Çeşitli modeller birçok firma tarafından yapıldı. Ancak güncelleme ömürleri bittikten sonra ne devamları geldi ne de sonrası düşünüldü. Google sonrasında işleri kendi eline almak istiyor ve Pixel serisini yaratıyor. Pixel serisinde üretim, yazılım, donanım gibi konularda kendileri hareket etme kararı alıyorlar. Ama Nexus projesinde böyle değildi. Nexus projesinde Google çeşitli üreticilerle çalışıp sadece yazılımı üstleniyordu ve güncellemelerini veriyordu. Donanım, ürünlerin tasarımı gibi konular çeşitli firmalar tarafından üstleniyordu. Şimdi modellere kısaca bakalım ve devamında Nexus 5 üzerinde muhabbetimizi yoğunlaştıralım. İlk Nexus, Nexus One adıyla piyasaya sürüldü ve HTC tarafından üretildi. Çok iddialı özellikleri yoktu. Android'in ilk sürümlerini kullanan ve görece güncellenen de bir modeldi. Ancak Android'in altyapı geçişinden faydalanamamış bir modeldi. Yazılımsal olarak biraz sakat bırakılmıştı. Ama bunun haricinde akıllı telefonlarda mihenk taşı olarak görülen bir model. Zaten tasarımına baktığınızda görece ilkel bir akıllı telefon olduğunu da göreceksiniz. Arttırılabilir depolamaya sahip ilk ve son Nexus cihazıydı. Bundan sonra hiçbir telefonda Nexus'ta depolama arttırılamamıştı. Bu parantezi neden açtım? Çünkü o dönem telefonların neredeyse hepsinde arttırılabilir hafıza seçeneği sunuluyordu. İkinci Nexus modeli Nexus S Samsung tarafından üretilmiş. Yaklaşık aralarında bir yıl var diyebiliriz. Biri Ocak 2010'da çıkıyor, diğeri de Aralık 2010'da çıkıyor. AMOLED ekranlı ilk Nexus telefon. Bu telefonun da özelliği ama ekranın çözünürlüğü ve donanımı biraz zayıf. Üçüncü telefon modeli de Galaxy Nexus. İsim olarak dikkat ederseniz Nexus sadece bir takı olarak kalırken burada Samsung pazarlama olarak Galaxy ismini de ekliyor. Bu ismi açısından Nexus serisinin en farklı telefonu ve Kasım 2011'de piyasaya çıkıyor.
Ve ilk çok çekirdekli işlem platformunu kullanıyor. İşlemcisi çift çekirdekli. Performans vaadiyle geliyor ve o dönem kullanılan telefonlar arasında da saf Android deneyimini güzel bir şekilde sunuyor. Sıradaki model Nexus 4, belki de Nexus 5 ile birlikte serinin en iyi anılan modeli denenebilir. Nexus 4 LG tarafından üretilmiş ve 2012 yılında piyasaya sürülmüş bir telefondu. Pil konusunda çok zayıf bir modeldi ama kablosuz şarj teknolojisinin geldiği ilk Nexus model. Bunun harici Türkiye'de resmi olarak satılmasıyla da Türkiye'deki pek çok kullanıcının hakim olduğu bir telefondu. Burada kronolojik sırayla gidiyorum. O yüzden Nexus 5'te kısaca bir söyleyelim ama videonun kalan kısmında daha detaylı değineceğiz. Nexus ailesinin ilk Full HD telefonu ve satış anlamında da en yüksek sükseyi yakalayan modeli. 2014 yılına geldiğimizde de Motorola işbirliğiyle Nexus 6 modeli piyasaya sürülüyor. Bu modelde de QHD AMOLED bir ekran var. Dönemi için yüksek çözünürlüklü bir ekran ve Snapdragon 805'i kullanıyor. Dönemi için tartışılan bir tercih. O dönem çünkü 808, 810 gibi yongalar da var. Ama 805 ara bir çözüm olarak kullanılıyor. Motorola Nexus 6'nın öne çıkan özelliği ise çok büyük bir ekran sunmasıydı. Google Nexus serisinin son halkasında ikili model stratejisine geçiyor. Biri uygun fiyatlı, diğeri de üst seviye olan model ve burada iki üreticiyle birden çalışıyorlar. İlk olarak 2015 yılında LG ile birlikte Nexus 5X modeli piyasaya sürülüyor. Lakin bu modelin kronik bir anakart sıkıntısı var. Çünkü platform olarak LG G4 ile aynı yapıyı kullanıyordu ve LG G4'te de kronik bir anakart arızası vardı. Bu modelde de o anakart arızası devam ediyor. Sonrasında aynı dönemde Huawei ile birlikte Nexus 6P modeli çıkarılıyor. Bu da üst seviye model olarak söyleyebiliriz. Ama Nexus 6P'de ciddi sorunlarıyla birlikte tarihin tozlu raflarına gömüldü. Evet, yanımızda bir zaman yolcusu var. 11 sene geriden geliyor. 2013 yılında çıkmış Nexus 5 karşımızda. Nexus 5 benim döneminde çok takip ettiğim, hatta lise yıllarında bir arkadaşımla ortak aldığımız bir modeldi. Nexus 5'in tasarımıyla başlayalım. Bence Nexus 5 çok dikkat çekici bir tasarıma sahip. Bence döneminin farklı telefonlarından biriydi. Arkasında böyle dokulu bir plastik yüzey var. Bu yüzey parmak izi çok bırakıyor ama o pamuksu doku diyeyim ben ona. Çok güzel bir his bırakıyor ve ayrıca şuradaki Nexus yazısı işlenmiş bir şekilde yazılmış ama zaman içerisinde şu işlemelerdeki Nexus yazısı dökülüyordu. İzi kalıyordu sadece. LG logosu da keza öyle yapılmış. Alt taraftaki bu simetrik ızgaralar da var ama mono hoparlöre sahip. Bunlardan biri mikrofon. Micro USB portunu kullanıyordu. O dönem normaldi. 2015 sonrasında Nexus'un sonlarına doğru biz Type-C soketi yaygın görmüştük. Benim çok sevdiğim noktalardan biri ahizesi. Yuvarlak böyle bir karakteristik ahize var. Normalde telefonlarda bilirsiniz ince çizgi şeklinde olur. Bunda öyle değil. Kamerası yana konmuştu ve sizi biraz garip çekiyordu. O yanda konması garipti. Şuradaki güç tuşları ve ses tuşları seramik malzemeden üretilmiş ve hissiyatı da güzel. Benim bu telefonda en sevdiğim noktalardan biriydi. Böyle yuvarlak köşeli hatlara da sahip değil. Elde tutması da kolay. Üst tarafta da bir 3.5 mm jack'ı var. Şimdi telefonlarda kocaman kamera adaları görüyorsunuz. O kamera adaları da gitmiş.
Burada SIM soketi var. Ama microSD kart desteklemiyor. O zaman Nexus'lar çok eleştiriliyordu ama benim elimdeki versiyon 32 GB versiyonu. Piyasaya ilk çıktığında 16 ve 32 olarak ayrılıyordu. O yüzden burada yüksek versiyonu var. RAM'i de 2 GB bu arada. O dönemler telefonlarda genellikle 2 GB RAM vardı. Çok nadir 3 GB RAM'i görüyorduk. Şu artık günümüzde 4 GB RAM başlangıç oldu ve 8, 12 hatta 16 GB RAM'li telefonları da çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Bu telefon 130 gram ve 8.6 mm kalınlığında, oldukça hafif. Şu anki günümüz telefonlarına bakıyorum da kompaktlığı çok iyi. Bununla birlikte taşınabilir özellikleri bu kadar yüksek telefonları arıyorum açıkçası. Günümüz akıllı telefonlarında bu konforu bulamıyorum. Ekran konusuna geldiğimizde 4.95 inçlik bir IPS ekranı var. Full HD bir IPS ekran bu. O dönemde Full HD çözünürlük çok rastlanan bir durum değildi. Yüksek çözünürlüklü, netliği, PPI seviyesi iyi bir ekran. Ekran gövde oranı da %70'lerin üzerinde. O zamanlarda %60 civarında ekran gövde oranları vardı. Dönemine göre ekran gövde oranı da yüksekti. Ve ekranın parlaklığı da 500 nitin üzerindeydi. O dönemler 500 nitin üzerinde ekran parlaklığı bulmak da çok zordu. Hani ekran konusunda döneminin ötesinde, hatta şu an bile bakıyorum, ekran gayet yeterli ve iyi duruyor. Ekranda ön cam koruması olarak Corning Gorilla Glass 3 var. O dönem ilk defa çıkmış ve sağlamlığıyla dikkat çekmişti. Hatta bu telefonla yapılmış sağlamlık testlerinde iyi bir sonuç almıştı. Tabii ki Gorilla Glass 3'te kırılmaktan kurtulamıyordu günün sonunda. Şimdi işin biraz performans tarafına bakalım. İçerisinde Qualcomm'un Snapdragon 800 platformunu kullanıyordu ve 800 platformunu kullanan ilk telefonlardan biriydi. 800'de bu Snapdragon 8 serisinin aslında ilk yongası, bir maceranın başlangıcı diyebiliriz. Bunun sonrasında Qualcomm üst seviye akıllı telefon piyasasını ele geçirmişti Snapdragon'uyla ve bu başlangıç modeli de bu üründe yer alıyor. Ve bu üründe yer alan Qualcomm yongası da çok iyi çalışıyor. Hatta günümüz koşullarında bile oyunlarda performans almanız neredeyse mümkün. Tabii ki çok düşük ayarlarda oynamanız gerekiyor. O açıdan iyi. İçerisinde Adreno 330 grafik birimi var. 11 yaşında olmasına rağmen bugünün giriş segment telefonlarıyla grafik performansı anlamında boy ölçüşmeye bile çalışıyor. Kamera konusuna geldiğimizde ilginç özellikler yer alıyordu. Kamerasında bu telefon OIS var. O dönem gene çok rastlanmayan bir özellikti. Optik görüntü sabitlemenin olduğu hatta piyasadaki yaygın ilk modellerden biriydi. LG'nin o dönem G2'si vardı. Hatta bu model aslında G2 ile benzer platformu kullanıyor. Lakin G2'ye göre kırpılmış bir versiyonu diyebiliriz. G2'de kamera çok daha yüksek çözünürlüklü ve yeni bir sensörken burada 8 megapiksellik daha düşük bir sensör kullanılmıştı. Ayrıca pil tarafında da G2'ye göre bir eksisi var. Onun da pil kısmına geçince konuşuruz. Kamerası 8 megapiksel. Ön tarafta da 1.3 megapiksellik bir öz çekim kamerası var. Öz çekim kamerasının performansı çok zayıf. Ama arka kamerada beni şaşırtan bir nokta oldu. Fotoğraf çektiğimde özellikle gündüz koşullarında çok iyi sonuçlar alabildim. Gecede de düşündüğümden daha iyi fotoğraflar aldım ama tabii ki 11 seneyi hissediyorsunuz. Gece performansı çok düşük kalıyor. Zaten örneklerini koyarız. Günümüz koşullarında kameranın gündüz kullanılıp gece kullanılmayacağını kendiniz de anlayabilirsiniz.
Bu özelliklerde bir kamera olması güzel. Video tarafında 1080p 30 kare çekebiliyor. O dönemler yüksek çözünürlükleri, yüksek kareleri konuşmuyorduk. Sadece 1080-30 çekebilecek kapasitede olması da ilginç. Ama bu telefonun kamera kısmında özellikle yazılımında rakiplerinde olmayan oyuncaklar vardı. İşte panorama çekim, lens bulanıklığı ya da 360 derecelik fotoğraflar çekebiliyordunuz. Bunlar rakiplerinde olmayan önemli yazılım özellikleriydi. Ve sonrasında bu özellikler de gelişerek devam etti. Yazılım konusunda bu telefonların artısı güncellemeleri hızlı alması ve uzun periyotlarla almasıydı. Çünkü o dönemler akıllı telefonlar pek güncelleme almazdı. Kutudan Android 4.4 ile Ice Cream Sandwich ile çıkıyordu. Ama son güncellemesi de Android 6 Marshmallow sürümüyle olmuştu. Bağlantı özelliklerinde günümüz için <laughs> hala geçerli diyebiliriz. Wi-Fi AC var. Wi-Fi 5 kullanıyor. Çift bant, hatta güçlü bir bağlantısı var. Bunun dışında Bluetooth 4 kullanıyor. Bluetooth 4'ü hala pek çok üründe kullanabilirsiniz sorunsuzca. NFC desteği var. NFC desteği olması önemli. Çünkü o dönemlerde NFC gene çok yaygın bir özellik değildi. Hatta günümüz koşullarında bile NFC'nin olmadığı telefonları görüyoruz. Pil detaylarına gelelim. 2300 mAh bir pili var. Şimdi günümüz koşullarında 5000 mAh'lere, 6000 mAh'lere alıştınız. Ama o dönemler 3000 mAh'in üstünü pek göremiyordunuz. 2300 evet az olarak kabul edebiliriz. Ama o dönemler için normal karşılanan bir değerdi. Ama bu telefonla karşılaştırılan ve hemen hemen aynı fiyatta olan LG G2'de 3000 mAh pil vardı. Pil avantajı yer alıyordu. Bu telefonun pili hatta çoğu kullanıcısında, şimdi yazılımı düzgün çalışıyordu. Arayüz falan akıcılığı da iyiydi. Ama kullanıcısını pili yarı yolda bırakıyordu. 2 sene sonrasında pilleri ölüyordu genellikle. Powerbank'te yaşayan tanıdıklarım vardı bu modelle birlikte. Ama pil konusunda dönemi için normal bir telefondu. Ayrıca kablosuz şarj özelliği de var. Qi üzerinden 5 watt olarak çok yavaş da olsa telefonu şarj edebiliyorsunuz. Son olarak geldik o dönemin fiyatına. Türkiye'de satılmış bir telefondu. LG Türkiye tarafından getiriliyordu ve 1300 liralık bir raf fiyatı vardı. O dönem LG G2 1600 lira civarlarında LG Türkiye olarak satılıyordu. Bir de onun paralel ithalat tarafı vardı. 800 liralara falan bulabiliyordunuz. Öyle düşününce resmi olarak daha ucuzdu Nexus 5 ama paralel ithalatı kattığınızda daha pahalıydı. Hal böyle olunca da Türkiye'de kazanan LG G2 olmuştu. Çünkü hemen hemen aynı özellikleri hatta fazlasıyla daha ucuza sunuyordu. O yüzden Nexus 5 Türkiye'de meraklıların talep ettiği ama Türkiye fiyatı özellikle iyi tutulmuş cazip bir seçenekti. Ve Nexus 5 benim günümüz koşullarında hala çok hoşuma giden ve bir anlam ifade ettiğini düşündüğüm bir ürün. Zaman makinesindeki yolculuğumuz Nexus 5 ile böyleydi. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.